Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda çok kısa size A ya da an ne zaman kullanabiliriz onu size anlatacağım. Mesela diyorum ki A ya da an bir anlamına geliyor. Diyorum a book, yani bir kitap. A house, bir ev. A table, bir masa. An accountant, bir muhasebeci. Uh, an orange, bir portakal. Bazı yerlerde A kullanıyorum, bazı yerlerde an kullanıyorum. Nerede A, nerede an kullanmalıyız? Maalesef okullarda bize yanlış yolu gösteriyorlar. Mesela diyorlar ki her zaman bir kelime sesli harflerle başlarsa biz an koymak zorundayız. Mesela sesli harflerimiz İngilizce'de nedir? A, E, I, O, U. Bunları diyorlar her zaman bir kelime bu harfleriyle başladıysa biz an kullanmak zorundayız. Mesela diyorum ki orange, O ile başlıyor. Tamam diyorum an orange, yani bir portakal. Engineer, E ile başlıyor. Okey, E de var. Diyorum an engineer. Diyorum F B I agent. Siz F mi görüyorsunuz sesli harflerde? Görmüyorsunuz. O zaman normalde ne koymalıyız? E. E F B I agent olmaz ki, buramız biraz rahatsız olur. E F B I agent. O yüzden diyorlar ki hocam bu istisna. Bunu diyoruz an F B I agent. Diyorum tamam. Diyorum S M S. S M S mesaj yani. Onun nasıl? Diyor ki hmm, evet doğru. İkinci istisna. Diyorum hayır, istisna bir tane olur. Bir taneden fazla olursa yeni bir kural var içinde. Tamam. S M S. E S M S diyemeyiz. An S M S demek zorundayız. Diyorum bu kuralı tamam çöpe at. Tamamen çöpe at. Okunuşları öğren. Yani harfler değil okunuşlarmış. Okunuşlar neydi? A, E, O, A, U, I. Okey. Biliyorum Türkçe'de E yok. O yüzden biraz zorluk çekebilirsiniz. Ama A, A, A pratik yapın bunu. A, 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 E olmayacak. A, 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 A. Böyle pratik yapıyoruz. Yavaş yavaş burada oturuyor. Her zaman bu okunuşlar bir harfte oldu, yani bir harf böyle bir okunuşla başladıysa biz an kullanmalıyız. Mesela diyorum ki uh, umbrella, A, A ile başlıyor. Umbrella, yani okunuşu A sesiyle başlıyor. A burada var, A, E, O, A. Evet var. O yüzden diyoruz an umbrella. Diyorum F B I agent. F, E, E, E ile başlıyor. E vardı orada. A, E, O, A. Evet E var. O yüzden diyorum an F B I.
Agent. B B C reporter. B, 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 B ile başlıyor. Ses B'dir. B burada yok. O yüzden diyoruz a B B C reporter. Diyorum old man. O, O, O. O sesiyle başlıyor. Evet, o tarafta da O var. O yüzden diyoruz an old man. Bunu okuyun. Evet, one-eyed man. Sizce an ya da a? Aferin. V. V ile başlıyor. Bu tarafta okunuşlarda V har ses yok. O yüzden diyoruz a one-eyed man. Diyorum S U V car. Siz S U V diyorsunuz normalde. S U V car. An S U V car ya da S U V car. Aferin. An S U V car. Neden? Çünkü diyoruz S, E, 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 E ile başlıyor. O yüzden an yazmak zorundayız. Diyorum ki C I A agent. C, S, S, S ile başlıyor. Bu tarafta S var mı? Hayır. O yüzden diyorum a C I A agent. Diyorum horse. Horse. H, H ile başlıyor. H var mı da bu tarafta? Hayır, yok. O yüzden diyorum ki a horse. Computer. Ha? Computer. K, K, K ile başlıyor. K burada var mı? Hayır, K de yok burada. O yüzden a computer diyorum. Accountant. E, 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 E var mı o tarafta? Evet var. O yüzden an accountant. Lawyer. Lawyer. L, L, L burada var mı? Hayır, o yüzden diyorum E. Anladınız mı? Her zaman A, E, O, A, U, I bir harf böyle başladıysa biz an yazmak zorundayız. Yani bir demek için. A book, a book, a light, a light, an orange, o, an orange, an old man, an old man, an umbrella, smartphone nasıl söylenir? E ya A, smartphone. S, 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 S burada var? Yok. Demiyoruz e smartphone ki. E, S demiyoruz. E smartphone değil, smartphone'muş. Ya da student diyorum. E student demiyorum ki S ile E ile başlasın. S ile başlıyor. O yüzden burada E demek zorundayız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve yorumlarda buluşuruz. Görüşmek üzere.